Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım şimdi herkese selam. Akıllı telefonlarda sim kart iğneniz kırıldığı zaman sim kart yuvası nasıl çıkarılır onu size paylaşacağım. Şurada gördüğünüz gibi iğne kırılmış. Çıkarmak için bayağı bir uğraşmışlar. Fakat çıkaramamışlar. Evet, bu iğne neden kırılıyor? Bunu dikiş iğnesiyle açmaya çalışmışlar. Ucu sivri, sivri olduğu için açmaya çalışırken hani açmak için bastırmanız gerekiyor. Bastırdıkça daha çok aşağı iner. Cihaz garantiyken garanti dışı oluyor. Ve aynı zamanda iğne de kırılmış. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi biz sim kart iğnesi kırıldıktan sonra tepsiyi nasıl çıkaracağız onu sizlerle paylaşacağım. Şu anda sim kartımız takılı. Evet, şöyle bir aparatla dikkatli bir şekilde çıkarabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok basit çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Sim kart.